Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Şimdi kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Son hızla devam ediyoruz. Olabildiğince şimdi patlıcan, biber, domatesin bol zamanındayken alıp dondurucuya koyma zamanı. Şimdi birkaç çeşit şekilde sizlere buzluğa nasıl domates konur onu göstermek istiyorum. Gerçekten çok kullanışlı olacak. Bazıları şöyle tek kullanımlık, bazıları melemenlik, isterseniz güveçlik, güveç yaparken veya iri iri böyle yemeklerinizde nasıl dilerseniz o şekilde sizlere bu videomda göstereceğim sevgili dostlarım. YouTube kanalımda da birçok kış hazırlığı mevcut. Yine linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz oradan da YouTube kanalıma girerek farklı tariflere bakabilirsiniz. Birçok kış hazırlıkları ve normal tarifler de mevcut sevgili dostlarım. Şimdi bazılarının kabuklarını soyarak, doğrayarak yapacağım. Bazılarını da bir kısmını da rendeleyerek yapacağım. Tek kullanımlıkları şöyle kek kalıplarında, muffin kalıplarında yapabilirsiniz. Rendeledikten sonra buna koyacağız. Veya şöyle kalıplarda. Bunlar da evlerinizde yoksa eğer karton bardaklarda da yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi güzelce hiç kabuğunu soymadan şöyle ortadan bölerek iri gözünde rendeliyorum. Hiç kabuğunu soymayın ki elinize rende gelmesin. Şöyle şu şekilde çok kolay olacaktır. Güzelce bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz şöyle de doğruya, şöyle ortadan da alabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde ortadan bölerek böyle rendeleyin. Kabuğunu bir kenara bırakın. Domatesleri çiğden koyacağız sevgili dostlarım, pişirmeyeceğiz. Buzdolabına atmak için sevgili dostlarım şöyle sert az sulu domatesler tercih edin. Şöyle ortadan keserseniz daha rahat rendeleniyor. Ben her zaman böyle ortadan kesip rendelemeyi tercih ediyorum. Kabuklarını da atmayın kesinlikle. Bunları da kaynatarak blenderdan geçirip süzerek domates çorbası yapabilirsiniz.
Şimdi rendelemiş olduklarımı hemen kalıplara alıyorum sevgili dostlarım. Kalıbı güzelce yıkadım. Bu kalıplardan çabuk çıkacak. O yüzden böyle silikon kalıp tercih ettim. Sevgili dostlarım, domateslerimi şimdi buzluğa alacağım. Şöyle daha düzgün bir şekilde devrilmeden dursun diye ince küçük bir tepsiye aldım. Siz dilerseniz üzerine streçleyip güzelce o şekilde de buzluğa koyabilirsiniz donması için. Ben öyle buzdolabı kokusu falan o tür şeylere fazla takıntılı olmadığım için bu şekilde hemen şöyle yarım saat kadar donduracağım. Sonra poşetleri alacağım. Sevgili dostlarım, onlar dolapta donarken şöyle biz de ne yapalım? Dolma veya işte türlü irice doğrayacağız bunları. Dolma yaptığınızda eğer biber falan attıysanız dolmalarınız üzerine kapatmak için şöyle küçük domatesleri bu şekilde halka halka doğramanız gerçekten güzel olacaktır. Ayrıca bununla çok güzel de biberli domates yapabilirsiniz. Biraz yeşil biber atın. Şöyle irice doğrayıp bunları böyle tavaya şöyle diziyorsunuz. Önce biberleri az yağda güzelce pişirin. Daha sonra domatesleri atın. Domatesler biraz ezildikten sonra üzerine kaşar peynirini atın. Dilerseniz birazcık da kekik. O kadar güzel kahvaltılık oluyor ki sevgili dostlarım. Onun için bunu öyle yemekler için bu şekilde yuvarlak yuvarlak böyle daire şeklinde doğruyorum. Şimdi havasını pipetle güzelce alalım. Patates, biber, patlıcan dolması. Kışın özellikle patates yemekleri çok yapıyoruz. Yani patates bolca olduğu için. Şimdi havasını alayım. Hemen şöyle bağlıyorum. Güzelce bunu da dolaba kaldıracağım. Onlar hazır bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi yemeklik olanları da şöyle ufak ufak doğruyorum sevgili dostlarım. İster ufak ister biraz irice, nasıl arzu ederseniz o şekilde doğrayıp poşete alabilirsiniz. Diğer yaptığım rendelenmiş olanı çorbalarda falan kullanabilirsiniz. Bu halka gibi olanı kahvaltılık veya dolma üstüne kapatarak bunu da yemeklerinizde, güveçlerinizde güzelce kullanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, ailede kaç kişi varsa o şekilde küçük küçük veya büyük poşetleyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, bir tane daha yeni kanal açtım. Aslı ile Hayatın İçinden diye. Ona da desteklerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hanımların birbirine yorumlarda bilgi aktarımı yapabileceği gerçekten güzel, sade bir kanal sevgili dostlarım. Hayatı bize kolaylaştıracak pratik şeyleri orada sizlerle paylaşıyorum. Hemen bunu da pipetle çektiriyorum. Pipetle gerçekten çok güzel vakumlanıyor. Hemen bağlıyorum.
Sevgili dostlarım, şöyle donuyor. Hemen buzdolabı poşetini alarak güzelce bağlayıp buzdolabına tek kullanımlık olarak kullanabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlarım. Abone olduktan sonra hemen kenarda bildirim zili çıkar. Ona da tüm olacak şekilde işaretlerseniz en yeni birbirinden güzel tariflerim anında karşınıza gelecektir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.